İl Başkan Yardımcımız, AK Parti'mizin Araklı İlçe Belediye Başkanımız, Araklı İlçe Başkanımız, Kurucu İlçe Başkanımız, aynı zamanda üç dönem ilçe başkanlığı yapmış, bir önceki dönem ilçe başkanımız, Araklı, Sürmene ve Arsin'den burada yanımızda olan Muhtarlar Derneği Başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, burada bunca muhtarı aramızda görmek, bir arada olmaktan dolayı da çok mutlu oldum. Şoförler Odası Başkanımız, Ziraat Odası Başkanımız, Esnaf Odası Başkanımız, Esnaf Kredi Kooperatif Başkanımız, Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanımız, Minibüsçüler Kooperatif Başkanımız ve burada bizim şu anki hem makamımıza hem sporculuk anlamındaki başarımıza en büyük emeği olan, katkısı olan, toplumdaki hem gençleri hem sporcuları yetiştiren değerli antrenörlerim, bizim de üzerimize çok büyük emeği olan değerli antrenörlerim, hocalarıma, spor camiamıza, kıymetli Trabzonlu hemşerilerim, değerli teşkilat mensuplarımız, muhterem misafirler, aynı zamanda basınımızın seçkin mensupları, Türkiye yüzyılı içerisi için büyük önem taşıyan on dört Mayıs iki bin yirmi üç Milletvekilliği genel seçimleri için AK Parti Trabzon Milletvekili aday adayı olarak huzurlarınızda bulunmaktayım. Aday adaylık başvurumuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bizlere şeref verdiniz. Öncelikle tüm ülkemizi derinden sarsan ve yüzyılın felaketi olarak adlandırılan depremde, aynı zamanda Adıyaman ve Şanlıurfa'da sel felaketinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anarak sözlerimize başlamak istiyoruz. Bu zor günleri aynı zamanda yüzyılın dayanışmasına çeviren devletimize ve onunla el ele vererek canı pahasına yaraları saran milletimize şükranlarımızı sunuyorum. Devletimizin